Hesap Abdullah Hoca'nın hesabı değil mi? Eminiz o tweetten.
Evet, onun hesabı.
Bu akşam İstanbul'da fırtına var dedi.
Var.
Vardı.
Bu akşam İstanbul'da kasırga vardı. <laughs> Galatasaray kasırgası. Net bir şekilde. Bir şey söyleyeyim. İki tane maç oynadı Galatasaray. 90. dakikadan sonraki Galatasaray, 90. dakikadan önceki Galatasaray ama ikisi de birbirinden iyi bir Galatasaray vardı. Bak 90'da Boey'in şutu, 92'de Kerem'in şutu, 95'te Yunus, 96 yine Yunus, 112'de yine Yunus. 12 dakikada 4 tane şut attı Galatasaray uzatmalarda.
Sacha var hocam arada 90.
Maçın bu bölümü var. O tarafta da hocamın dediği gibi 2-1 maç geldi. Yusuf'un kafası belki 2-2 olabilirdi.
Hugo.
Umut'un şutu belki 2-2 olabilirdi. Hugo'nun kafası belki 2-2 olabilirdi. Ama Galatasaray maça hiç beklemediği bir şekilde başladı. Bak, başarı beklediğin şeylere karşı gösterdiğin reaksiyonla elde edilmiyor. Beklenmedik durumlarda gösterdiğin reaksiyon önemlidir. 20. saniye top kaptırıyor Torreira. Abdülkadir çok güzel pas veriyor. Maxi gol atıyor. Beklenmedik an, bir şok dalgası ve sonradan geri dönüş. Nasıl geri dönmeyeceksin? Takımın beyni Mertens şutlar atıyor, Uğurcan çıkarıyor, paslarını veriyor. Icardi ön tarafta sırtı dönük servislerini yapıyor. Mertens'e çıkardığı pozisyonda olduğu gibi. Sonra penaltıyı tertemiz yine köşeye bırakıyor. Kerem bazen top kaptırıyor, panik gibi görüyorsun ama seni yıldırıyor. Çok yoruyor rakip defansı. Yunus, Adana Demirspor günlerinden resital. Oyuna girdi, topu alıyor. 112'de çalımlar, şut atıyor. Uğurcan olmasa 4-5 diyebilirdik. Bu arada da Muslera'ya geçmiş olsun. Tek üzüntüleri o. Çünkü bugün de yine görevini yapan bir Muslera vardı ki Trabzonspor'un böyle şunu net kaçırdı diyemiyorum. Biraz önce saydığım pozisyonları vardı. Okan Hoca tarih yazmaya devam ediyor. Eğer yanlış da bilmiyorsam ilk Türk teknik direktör 12'de 12 yapan. Okan Hoca Akhisar'da kupasını aldı, zaten tarih yazdı. Başakşehir şampiyonluğu tarih yazdı. Şimdi Galatasaray'ın tarihinde futbolcunun dışında da teknik direktör olarak tarih yazmaya devam ediyor.
Bir tarih daha varmış hocam.
Galatasaray'da kim durduracak sorusunun konuşulur yani. 12'de 12 bu ligde kolay bir şey değil.
Rekormuş. 12'de 12 yapan ilk Türk teknik adam.
İşte.
Bu arada rakiplerini yenerek, bütün rakiplerini yani kendi şampiyonluktaki bütün rakiplerini yenerek.
59-60'ta nasıl? Evet. 59-60'ta Beşiktaş antrenörü Andrea Kutik 13 değil mi arkadaşlar?
13 galibiyeti var. Üst üste 13 maç galibiyeti var. Bir maç daha kazanırsa yabancı olarak da rekoru kıracak.
Ya Türk teknik direktör olarak rekorunu kırdı değil mi?
Evet.
Muhteşem bir teknik direktörlük kariyeri. Yani başladığı günden bugüne kadar. Akhisar Türkiye Kupası, Başakşehir şampiyonluk, Galatasaray'da 12'de 12 peş peşe galibiyet. Belki sezon sonu da kupayı da kaldıracak gidişat o. Bugün itibariyle en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin 9 <coughs> puan önünde olan Galatasaray bir önceki haftalarda olduğu gibi Fenerbahçe Konyaspor'la oynayacak. İster istemez bir psikolojik baskı tekrardan oluşturdu. Bak galibiyetler öyle ya da böyle galibiyetler değil. Beşiktaş'a karşı oyun üstünlüğü vardı, kazandı. Fenerbahçe'ye karşı oyun üstünlüğü vardı, kazandı. Bugün Trabzonspor'a karşı oyun üstünlüğü vardı, kazandı. Ama bu üç maçta da Icardi, Beşiktaş'a 2 gol. Fenerbahçe'ye 1 gol, 1 asist. Bugün 1 gol, 1 asist. Yani süperstar olmak gerçekten böyle bir şey. Etrafındaki oyuncuları inanılmaz rahatlattırıyor. Dubois makine gibi gidiyor, geliyor, defansif görevini yaptırıyor. Boey karşısında Trezeguet var. Trezeguet bugün sahada yok, ön tarafa gidiyor. Boey şutunu atıyor. Torreira takımın kötü başladığı için, hafif de sakatlı olduğu için belki en kötülerinden bir top kaybı oluyor. Berkan giriyor onun yerine, görevini yapıyor. Hani Galatasaray'da görevini yapmayan oyuncu yok. Gireniyle, ilk 11'iyle, çıkanıyla hani muhteşem bir ortam var. Dediğim gibi şu an bence konu Galatasaray hangi rakibine karşı puan kaybedecek ya da maçı kaybedecek düşüncesini herkes de oluşturuyor. Kar yağmış, tribünler full. Nasıl gelmesin? Geçen sene kötü giderken bile gelen Galatasaray taraftarı bu sene normal 50 bin kişiyi de doldurur orada. O buz gibi havada evlerine sıcacık, ısınmış, mutlu bir şekilde gidecekler. Yani söylenecek <coughs> negatif bir şey yok yani şu an Galatasaray için şahsen benim. Ve üzerine de transferler yapılıyor. Kaan Ayhan'a oyunu attı bugün. Öyle ya da bir taraftarın önüne koydu Okan Hoca.
90 artı.
Gelecek oyuncudan bahsediliyor. Hani saha dışında da psikolojik baskı uyguluyor transferleriyle.
Zaniolo konuşuyor.
Her şey dört dörtlük yolunda gidiyor. Okan Hoca'yı ve futbolcuyu tebrik ediyorum. Ve Muslera'ya da tekrardan geçmiş olsun diliyorum.
Geçmiş olsun. O gün.